Üç Küçük Domuzcuk. Bir zamanlar bir ormanda Piggy, Tiggy ve Kissy isimli üç küçük kardeş domuz yaşarmış. Bu kardeşler birbirlerinden çok farklılarmış. Piggy çok tembelmiş. Çalışmayı sevmediğinden evini samandan inşa etmiş. Yapımı hızlı ve kolay olan bu saman evde yaşamaya başlamış. Tiggy ise Piggy'ye göre biraz daha çalışkanmış. Evini odundan yapmayı seçmiş ve odun evinde oturmaya başlamış. Kissy ise aralarında en çalışkan olanıymış. Çok çalışmanın ve kalıcı şeyler inşa etmenin önemini biliyormuş. Bu yüzden evini sağlam tuğlalardan inşa etmiş. Bir gün ormana büyük, kötü bir kurt gelmiş. İlk küçük domuz Piggy'nin saman evini görmüş ve şöyle düşünmüş.
Aha! Öğle yemeği için lezzetli bir küçük domuzcuk. Sevimli domuz, beni içeri alır mısın?
Küçük domuzcuk korkarak
Git buradan.
demiş. Kurt puflayarak domuzcuğun evini yıkmış. Küçük domuzcuk Piggy hemen kardeşi Tiggy'nin odun evine koşmuş. Kurt, Tiggy'yi takip ederek ikinci domuzun evine gitmiş.
Küçük domuzlar, küçük domuzlar, beni içeri alın.
Tiggy korkarak
Git buradan.
demiş. Kurt tekrar puflamış ve bu sefer sopalardan yapılmış evi yıkmış. İki küçük domuz, üçüncü domuz Kissy'nin tuğladan yapılmış evine koşmuş. Kurt onları yakalamaya kararlıymış ve tuğla eve gelmiş.
Küçük domuzlar, küçük domuzlar, beni içeri alın.
Demiş. Üçüncü domuz Kissy, evi tuğla olduğu için korkmamış.
Seni içeri almayacağız.
Demiş. Kurt puflamış puflamış ama evi devirememiş. Çünkü ev çok sağlammış. Kurt pes etmiş. Aç ve hayal kırıklığına uğramış bir halde oradan uzaklaşmış. Üç küçük domuz sağlam tuğla evlerinde güvendeymiş ve hepsi sıkı çalışmanın önemini anlayarak sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.